Evet.
Evet, temizlik işi.
Hemen deterjanlarımızla girdik. Derya, planlamanı alacağım.
Efendim.
Ona göre süreyi başlatacağım.
Tamam.
Ondan sonra ne yapacaksın söyle.
Önce mutfağın dolabının üstünden başlamak istiyorum. Sonra da içinden başlayacağım. İçinden böyle aşağı ineceğim.
Tamam. Tamam, sıralaman o şekilde.
Ama önceden şey yapmak istiyorum. Halıyı süpürüp kaldırmak istiyorum ilk önce.
Süpürüp kaldırmak istiyorsun.
Evet.
Peki.
Derya Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım.
Peki hiç çalıştınız mı?
Çalışım. Tekstilde çalışım hep.
Konfeksiyon mu? Kız o da çok zor be.
Evet, tekstilde çalışım. Yok, çok güzel bir meslek zamanda.
Sen peki böyle ne yapıyordun?
Eşofman.
İşin neydi?
Katlama. Katlama, evet.
Katlama. Dikildikten sonra mı?
Hayır, bizim ütü paketti bizim bölümümüz. Biz dışarıdan dikildiği bölümden yıkamaya gidiyordu. Yıkamadan bizim dükkana firmaya geliyordu. Ondan sonra ütüleniyordu. Kartlarını takıyorduk, katlamaya geçiyorduk, poşete veriyorduk. Ve sonra koli, evet, aynen evet.
He, şu mağazalarda. Ha, o kartonu koyup siz katlıyorsunuz.
Kolilenip, evet, aynen evet. Kolilenip sonra gidiyordu.
Bizim evde yapamadığımız işi yapıyorlar.
Ha, biz onu açtık mı bir de siz ona ne yapıyorsunuz öyle? Biz bir açıyoruz onu bir de aynı şeye sokamıyoruz.
Ben tekstilde çalıştığım zaman, katlama yaptığım zaman ben bir saatte 2000 tane mal katlıyorum ben. Ya bir
Sen bir saatte 2000 tane nasıl katlıyorsun?
10 kişi bana yetişemez asla.
Vallahi biz bir saatte o bir tanesini o paketin içine sokana kadar.
2000 tane. Bir saatte 2000 tane.
Hayır, sığmıyor biliyor musun? Çıktı mı geri girmiyor içine bir daha. Nasıl sığdırıyorsunuz onu?
Onun şeyi çok güzel. Mesela şu poşetin kenardan açtığı zaman, geçtiği zaman hemen tıp diye geçiyor içine zaten.
Yok, bizimki böyle göbekleniyor.
Yok içine çünkü katlamadığınız için o yüzden.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Evliyim.
Kaç çocuk?
Çocuk yok.
Olmadı mı?
Yok olmadı, çocuğum olmadı. Tedavi görüyorum şu an.
Denedim hiç yani, oldu da olmadı mı?
Bir sene olmadı çocuğum. Şu an tedaviye gidiyorum işte şu an.
Kaç senelik evlisin?
3,5 sene oldu.
Ha, daha yeni. Ha, 3,5-4 senelik.
3,5 sene.
Tüp bebek tedavisine mi gidiyorsunuz?
Ya tüp bebek değil de biraz sorun var hani.
Kadın hastalıklarından mı?
Evet, kadın hastalığı desem öyle.
Siz yoksa bunun için mi katıldınız?
Tüp bebek, evet.
Tedavi için mi harcayacaksın?
Parayı kazanırsanız tedaviye harcayacaksınız ama bu tedavi ucuz değil biliyorsunuz.
Ya gücüm yettiği kadar bir de buraya kazanırsam yapacağım inşallah, nasip ederse inşallah.
Kadir biliyorsun biz daha önce bu konuda bir arkadaşımıza yardımcı olmuştuk.
Evet, bizim daha önce o aklıma geldi direktman. Daha önce bir yarışmacımız da vardı. O da çocuk sahibi olmakta sıkıntı çekiyordu.
Evet.
Tülay tüp bebek çok denemiş olmamış ama bir daha denemesini bu 10.000 lirayla yapmak istemiş. Biz de istedik ki elimizden geleni yapalım, bir tuzumuz olsun. Tülay'ın tüp bebek masraflarını karşılıyoruz.
Uğraşacağız, gereğini yapacağız.
İnşallah.
Biz gereğini yaparız.
İnşallah hocam.
Gerisi de hallolur, merak etme.
Sağ olun hocam.
Bu bir süreç. Doğa da böyle. Yani doğada da bir kadının bir ay içinde gebe kalma şansı belli. Bu nedenden dolayı da biraz sabır lazım. Her zaman sabreden, sebat eden kazanıyor.
İnşallah.
Şu anda tedavisi hala devam ediyor.
İkinci denemeyi yapıyorlar. İkinci denemede inşallah olacak.
Hadi inşallah. O da uzun süreli bir tedavi görmüştü.
Benimki bu tedavim olursa olacak.
Derya Hanım sizinki farklı bir tedavi. Ama biz ne güne duruyoruz? Doktorumuzla sizi konuşturalım, tedavinizi de biz üstlenelim.
Aa! Evet!
Haftaya hayırlı bir işle başladık. Kız bana bak, yarın bir gün ondan sonra bu çocuk çok ağlıyor, yok peşinde koşturuyor. Böyle böyle çocuk istiyorlar istiyorlar, çocuk olduktan sonra da aman gece uyuyamadım, sabahlara kadar durmadı.
Hayırlı evlat olsun da gece ağlasın.
Evet, en önemlisi o bak.
Önemli olan o.
Hayırlı evlat olsun, ne olursa olsun.
Olsun yeter bana. Sağlıklı olsun aynen.
Hayırsızsa hiç olmasın.
Hiç olmasın. Allah nasip etmesin.
Ha, bir her gün ağlayacağına bir gün ağla.
Aynen öyle.
Eşin de çok istiyor.
Çok şükür evet istiyor. İstemeseydi zaten bunun başvurmazdık zaten.
Şimdi sen 3,5 senelik evlisin.
Evet hı.
Daha yenisiniz.
Yeni.
Hadi inşallah o zaman çok da böyle süre geçmeden bir an önce sen de bir çocuk sahibi olursun.
İnşallah.
O anneliği, o hissi, o sevgi. Çünkü benim çocuğum yok bilmiyorum ama adam bir tanesinin var.
Allah nasip eder.
Bütün gün benim çoluğum çocuğum var, çoluğum çocuğum var.
Onu anlayamayız biz. İnsanla karşıdaki insan anne baba olduğu zaman gerçekten anlayar. O karşıdaki insan anlar.
Evet.
Şu an kimse anlayamayız.
Biz şu an anlayamıyoruz.
Anlamayız biz. Asla anlamayız.
Kadir, çocuk dedin mi orada duracaksın.
<laughs> Dokunulmazlığı.
Evet. O yüzden aynen.
Yalnız şunu da söyleyelim. Biz önce kamera arkasında sizi doktorumuzla bir görüştürelim. Yapılabilecek bir şey varsa ona göre devam edelim.
Evet, yardımcı olabilir çünkü şu anda tam olarak hastalığını bilmiyoruz. Onunla ilgili görüşürüz doktorla detaylı olarak kamera arkasında. Eğer derse ki tamamdır bizim için hiç problem yok, her türlü hallolur. Kaç kardeşsiniz?
Biz dört kardeşiz. İki kız iki oğlan.
4 kardeş. 2 kız 2 oğlan.
Aha, evet.
O maşallah, onlarda çoluk çocuk var hepsinde.
Yok. İlk evli benim.
Kız onlar senden küçükler mi?
En büyük abim var 30, 33 yaşında. Aramızda bir şey.
Kız siz niye hep böyle geç evleniyorsunuz?
Bekarlık sultanlıkmış demek ki. Bekarlık daha güzel demek.
Normalde doğuda hemen erken erken giderler.
Biz öyle erken vermeyin. Benim ailem öyle bir erken vermediler. Yapmazlar yani benim ailemde.
Siz de erkenden gitmek istemediniz.
Yok bizde yok. Yok gitmek istemediler.
Ama biraz geç kalınmış bacım.
Nasip.
Nasip kısmet, hayırlısı bakalım.
Bir bak.
İsterseniz başlayalım artık.
Ha, ama koymuyor ki kız iki sohbet edelim, bu da kıskanıyor.
Ya bırakmasın iki sohbet edek ya.
İyi hadi. 3, 2, 1 süpürge gelsin.
2'ye bir baş.
Gel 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 gel. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.